Meclis üyesi arkadaşlarım, değerli Hazirun hepinizi Milliyetçi Hareket Partisi ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Evet, birinci oturumda söz alma sebebimiz Sayın Başkan'ın olmaması dolayısıyla ikinci oturumu yapalım dediler ama ben daha ziyade belediye meclisine yönelik bir konuyu gündeme getirmek istiyorum. Başkanımızla alakalı hususu da ikinci oturumda tekrar icap ederse söz almak talep edeceğim. Değerli arkadaşlar, iki bin sekiz yılında Gemlik Belediye Başkanlığı ve Belediye Encümeni Gemlik'i çok yakından ilgilendiren yaklaşık dokuz yüz on dört bin yüz seksen bir metrekarelik bir araziyle alakalı yapılmış olan bir imar planı ve beraberinde on sekiz uygulamasına ilişkin bir konuyla alakalı söz almak ihtiyacı hissettim. Kısaca hikayeyi bir özetlemek istiyorum arkadaşlar. Azot fabrikası olarak bilinen, daha önceden kamuya ait olan dokuz yüz on dört bin yüz seksen bir metrekarelik içerisinde arazisi olan ve o gün Gemlik Belediyesi tarafından yapılan, e, şimdi öncelikle buranın vasfı neymiş arkadaşlar iki bin sekiz yılında? üç bin metre, yüz altmış bir bin metre, dört yüz yirmi dokuz bin metrekare, yüz kırk beş bin metrekare ve altı yüz yirmi altı bin metrekare ve dört yüz kırk üç bin metrekare olan bir alanın tamamı dokuz yüz on üç bin metrekare. dokuz yüz on üç bin metrekarelik bir otlak arazi burası. Otlak. Tarla yani arsa değil. Peki ne olmuş iki bin sekiz yılında? Kamudan Yıldırım Holding tarafından alınan ve Gemlik Belediyesi'ne de plan değişikliği, pardon plan talebiyle başvurmuşlar. Yani ne demiş vatandaş? Benim dokuz yüz on üç bin metrekare otlak arazim var, tarlam var. Bu dokuz yüz on üç bin metrekare bu tarlayı ben plan yapmak istiyorum demiş. Bununla alakalı plan yapılmış.
Ve beraberinde tabii ki bir on sekiz uygulaması yapılmış. Bu on sekiz uygulaması yapılınca genelde ne yapılır? Bir yere plan yapılır, tarlaya plan yapılırsa beraberinde on sekiz uygulaması nedir? Düzenleme ortaklık payı oluşur orada. Yani kamu yararı için bir ortaklık payı oluşur ve terk alınır. Ancak maalesef görmekteyiz ki buradan sıfır terk alınmış. Hiç terk alınmamış. Peki niçin on sekiz uygulaması yapılmış? Tabiatıyla ve zorunluluk olarak cins değişikliği için yapılmış. Yani otlak araziden, tarladan arsaya dönüşmüş burası. Bunun için on sekiz uygulaması yapılmış. Bunu zaten sonuçlarıyla beraber görmekteyiz. Ve çok enteresan ki o gün alınan encümen kararında her ne hikmetse belediye başkanı yok. Belediyenin daimi encümen üyesi olan bir daire müdürü yok. Belediyenin o günkü encümen üyesi olan bir siyasi tecrübeli arkadaşımız yok. Her ne hikmetse beş kişilik encümenden üç tanesi yok, başkan dahil. Bunlar tamamen manidar ve anlamlı arkadaşlar. Bu konu kamuoyunu ciddi ilgilendirdi, ciddi rahatsız etti. Biz de o tarihte sonraki süreçte iki bin on yedi yılında o günün ilçe başkanı olan ve bugünün belediye başkanı olan Sayın Uğur Sertaslan ilçe başkanı ve ben Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı ve meclis grubu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis grubu müştereken İdare Mahkemesi'nde iki bin sekiz yılında yapılan otlak dokuz yüz on üç bin metrekarelik bir alanın arsa yapılmış olmasına ve burada haksız bir kazanç, bir kamu zararı oluştuğu gerekçesiyle itiraz etmiştik. Ve bu davayı duruşmalı talep etmiştik. Duruşmalı davada o gün belediyeyi temsilen Ahmet Avcı katılmıştı. Bu isme dikkat edin, kafanızda kalsın, oraya geleceğim. Peki neydi bizim talebimiz arkadaşlar? Şurası pardon, dokuz yüz on üç bin metrekarelik alanın bir göstergesi. Bahse konu alan şurası yüz on iki dönümlük yüz on iki dönümlük bir arsa. Yani on sekiz sonrası oluşmuş, o dokuz yüz on üç bin metrekareden oluşmuş, yani yüz on iki bin metrekarelik bir parsel oluşturmuşlar. Ama maalesef e, bu parsel oluşmuş ama bu yolsuz bir parsel. Planlı alanlar mekansal yönetmeliğine göre yolsuz parsel oluşturulamaz. Peki niçin o gün yol yapmamışlar bu parsele? O parsele yapılacak olan yolu terk etmemek için o gün yol dahi yapmamışlar.
Yani bir şey diyorum. O günkü yapılan uygulamada yüz on iki dönümlük parsele yol dahi yapmamışlar. Neden? Çünkü parselde yol yapsa planda bunu terk etmesi lazım. Onu terk etmemek için dahi bu e, bence e, şeytanlığı düşünmüşler yani. Ama ne oldu? Yanlış hesap her yerden döner. Bizim yaptığımız müştereken Cumhuriyet Halk Partisi ile müşterek çalışmamızda gördük ki bu uygulamada, bu plan değişikliğinde, pardon bu planda yolsuz bir parsel var. Buradan hareketle biz idare mahkemesine bu planın ve bu uygulamanın iptali için dava açmıştık. Ama ne olduysa idare mahkemesi dava açma, e, belediye aleyhine dava açma ehliyeti belediye başkanına aittir. Dolayısıyla bizi taraf sıfatından dolayı reddetti. Tamam. Sene geldi iki bin on sekiz. Biz iki bin on yedide dava açtık. Niçin? Şu yolsuz parselin plana aykırı ve kanuna aykırı olduğu gerekçesiyle. Peki iki bin on sekizde ne olmuş? Gene bir encümen kararı. <clears throat> Gene o günün belediye başkanı yok. Gene o günün belediye başkan yardımcısı Ahmet Avcı'nın imzası var. Ben kendisine sordum. O günkü duruşmalı davaya sen de katıldın. Biz o gün yapılan haksız kazanç ve kamu zararına karşı açtığımız davada bu parselin yolsuz olduğunu ve kanuna aykırı olduğunu, buna gerekçe olarak da bu planın ve uygulamanın iptal edilmesi gerektiğini söyledik. Ama siz on sekiz uygulamasıyla ne yapmışsınız? Bugün meclis gündeminde olan ama orada bir firmanın açtığı dava sonucunda gene yanlış hesap mahkemeden döndü. Ne yapmışlar arkadaşlar? iki bin on sekiz yılında şu yolsuz parseli şuraya yollu hale getirmişler. Bu encümen kararında kimin imzası var? Ahmet Avcı'nın imzası var. Haberim yok diyor. Niçin belediye başkanının imzası yok? Orada da şeytanlık var. Ama ne oldu arkadaşlar? Bu iki bin on sekiz yılında yapılan şuradaki plan değişikliği burayı da kapsamış. Yani şu yolsuz parseli de kapsamış ve şu yolsuz parseli buraya yollu hale getirmişler. Neden? O gün planın iptal gerekçesi olan, tam kanunsuzluk olan o parsel uygulamasının iptal gerekçesini ortadan kaldırmak için yapmışlar. Ama Allah'ın takdiri büyük ki ne oldu bugün? O gün yapılan kavşak planı iptal oldu. Biz bu konuya bir münferit şuradaki kavşak değişikliği, plan değişikliği olarak bakamalıyız Sayın Meclis Üyesi arkadaşlar. Burada yapılan plan değişikliği şuranın tamamını kapsamıştır. Şu yolsuz parseli de yollu hale getirmişlerdir.
Burada bir vatandaşın arsasını, tarlasını arsa yaparken yüz metrelik arsasının yüzde kırk beşini yani kırk beş metresini alırken o günün Yıldırım Holding'in sahibi biz bu davayı açtık diye biz ticaret yapıyoruz. Bizim araçlarımıza talimat verdi, dedi ki Gemport limanına giremezler dedi. Sonra ben kendisini aradım. Rahmetli oldu, rahmetli analım. Dedim ki biz siyasi partiyiz, muhalefet partisiyiz, kamu yararını gözetmek durumundayız. Burada Gemlik Belediyesi bir vatandaşın tarlasına plan yaparken vatandaşın yüzde kırk yerini kamu yararına alırken Yıldırım Holding'in dokuz yüz on üç bin metrekarelik bir arazisinde otlak araziyi arsa yaparken yüzde iki nokta dokuz zayiat alması hak mıdır dedi. Ve biz bunu dava konusu yapmışız, yanlış mı yapmışız dedim. Doğru yapmışsınız dedi. Doğru yaptık tabii. Ama dedi serbest bölge arazisini dedi biz terk ettik dedi. Hayır, serbest bölge arazisini Azot devletteyken terk etti. Siz terk etmediniz bunu. Bugün hepimizin tarihi sorumluluğu var arkadaşlar. Geçmişte Gemport hisseleri satıldı. Biz buna itiraz ettik. Bir meclis üyesi arkadaşımızın dahi oyu aksi halde kullanılsaydı bugün Gemlik'in değeri orada kalmış olacaktı. Bir oy deyip geçmeyin lütfen. Aynı şekilde yargıya taşıdık. Beş Danıştay üyesinin ikisi bize haklı buldu. Biri daha haklı bulsaydı Gemport satışı bugün iptal olmuş olacaktı. Ben gene Mehmet Yıldırım'a o gün sordum. C H P grubuyla beraber gittik. Dedim ki Mehmet Bey, siz belediye başkanı olsanız bu hisse dedim Gemlik Belediyesi'nin olsa satar mısınız dedim. Vallahi satmam dedi. Satıldı, tamam. Eğer o gün satılan değer bugün Gemlik Belediyesi'nin tasarrufunda olmuş olsaydı bugün biz beş mahallenin dönüşümünü gözü kapalı yapardık. Tereddütsüz yapardık. Bunları niye söylüyorum? Gemlik'in kaynaklarını lütfen doğru kullanalım. Bu arazide Gemlikli'nin her bir vatandaşın hakkı vardır. Bu arazide kamunun hakkı vardır. Onun için geri dönüyor arkadaşlar. Burada kullanacağımız oy çok önemli. Buna sadece spesifik olarak bakmamalıyız. Burada otlak arazisine plan yapılan ilgililer Gemlik Belediyesi'ne gerekli olan zayiat bedelini ödemeliler. Gemlik Belediyesi de buradan elde etmiş olduğu zayiat bedeliyle Gemlik'in dönüşümüne e, hizmet etmeliler diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım bir, bir soru sorabilir miyim?
Estağfurullah, buyurun.
Galip Bey, Galip Bey bir dakika bitirsin.
Bildiğim kadarıyla
Ben yani bu aşamada
bitiriyordu da.
Yok.
e, bu kadar.
Sorabilir miyim?
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla e, tüm grupları bu firma gezdi. Acaba orada, çünkü bize gelmedi, bilmiyorum ne konuşulduğunu. Bizim gruplar görebilmedi.
Bize de sonra geldiler.
E, ama diğer gruplara geldi. O konuda bilgi alabilir miyiz? Ne anlatıyorlar bu konuyla ilgili? Yani e, yok.
Yani bunu tabii ilçe başkanlığına geldi. Yani ilçe başkanlığı bunu şey yapmalı. Benim şahsen hiçbir kıymet harbiyesi yoktur anlatılan.
Sözünüz bitti mi Osman Bey?
Tamamlayacağım.
Teşekkür, ha, pardon.
Arkadaşlar denilen şu ki bunu ya Sayın Başkan e, hakikaten e, konuyu yakalayamıyor ama konu çok nettir arkadaşlar. Şu sarıyla çizgili olan, o gün dava konusu olan yüz on iki bin metrekare arsa budur ve yolsuz ve cephesizdir. iki bin on sekiz yılında Ahmet Avcı'nın başkanlığında yapılan alınan kararda şurası cepheli hale getirilmiştir ve yine oradaki bir firmanın açmış olduğu dava sonucunda bu plan iptal olmuştur, kavşak planı. Ama bu kavşak planı yapılırken bu cephesiz parsel cepheli hale getirilmiştir. Kaldı ki bu plan değişikliğiyle şu parselin hiçbir alakası yok. Teşekkür ederim.
Osman Bey, biz de size gündem dışı bilgilendirme yaptığınız için teşekkür ederiz. Bu konu meclis gündemimize geldiğimiz, geldiğinde arkadaşlarımızla bu konuda önce komisyonumuz sonra meclisimiz gereken çalışmaları yapacaktır.
Sağ olun.
Ülkemiz e, hukuk devleti, hukuk devletinde de hukuka uygun olmayan, kamunun çıkarına dokunan hiçbir kararı ne yargımız onaylar ne de meclisimiz onaylar diye düşünüyoruz.